Ebu Tuveyl isimli <coughs> bir zat bir gün aleyhisselam Efendimiz'e gelmiş. Ya Resulallah demiş, sana bir şey soracağım. Dikkatle dinleyelim kardeşler. Hangi Allah bizim Allah'ımız? Şu azabını da geçen rahmeti nasıl bir rahmet bu Allah'ın? Bunu sevgili peygamberinin aleyhissalatu vesselam lisanından dinleyin. Ebu Tuveyl isimli adam <coughs> gelmiş, ya Resulallah demiş, sana bir şey soracağım. Bu olayı anlatan sahabi diyor ki, bu Ebu Tuveyl o kadar yaşlı bir adamdı ki, kaşları gözlerini kapatmış, yani derisi buruşmuş adamın, çok yaşlılıktan, kaşları gözlük gibi gözüne doğru inmiş böyle. O kadar yaşlı, buruşmuş, eline de bastonunu almış, yaslanmış. Efendimiz'e gelmiş, ya Resulallah demiş. Bir adam düşün demiş. Şu dünya kadar günah işlemiş. Yapmadığı hata kalmamış. Şöyle etmiş, böyle etmiş, saymış yaptığı şeyleri. Bunu da Allah affedecek mi demiş. Efendimiz buyurmuş ki, sen Müslüman mısın be adam demiş. Elbette Müslümanım. Allah hak olduğuna, senin de onun peygamberi olduğuna iman ettim demiş. O zaman buyurmuş ki, Müslümansan affedecek demiş. Peki ya Resulallah, böyle ufak tefek işler değil ama ha deyip bir daha saymış. Şöyle hatalar, böyle kırdığı dağlar, devirdiği şeyler saymış durmuş. Bunun üzerine aleyhisselam Efendimiz buyurmuş ki, bak demiş, tövbe et. Ondan sonra da iyi işler yap. Bir daha da o pisliklere dönme. Tamam mı? Tamam ya Resulallah demiş. Sana tevbeni kabul edecek demiyorum. O eski hatalarını da sevap olarak sana döndürecek diyorum buyurmuş. Ya Resulallah her şey için mi böyle? Her şey için mi böyle? Her şey için böyle, her şey için böyle buyurmuş. Bu olayı gören sahabi diyor ki, adam diyor bir tekbir getirmeye başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye diye gitti diyor. Allah, Allah bu. Bu Allah'tır. Bu rahmeti, bu büyük ummanı bırakıp bir yere gidemeyiz biz. Böyle bir Allah'ımız var.
Günahları affedecek mi, tövbemi kabul edecek mi diye sorana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir de üstelik onları senin sevabın olarak yazacak buyuruyor. Ama şartı var. Bir daha o pisliklere dönmeyeceksin. Ve iyi işler yaparak samimiyetini Allah'a göstereceksin. Camide toplu tövbe töreniyle tövbe olmaz. Tövbe al, cigaraya devam. Tövbe al, hala alkol satan bakkal senin kiracın. Tövbe yap, ondan sonra ticarette faize devam. Ama tövbe var. Tövbe o biçim. Kim? Kimi kandırıyor? Hangi cüretle, hangi cürmle Allah'ı kandıracaksın?